2018-2019 eğitim yılının yarın son günü. Bu son günün neticesinde öğrencilerimize karne verilecek. Bu karne bir yıllık eğitimlerinin değerlendirilmesi gibi görülmekte. Bazı öğrencilerimiz sevinçle ailelerine bu karneleri getirirken bazı öğrencilerimiz biraz buruklukla getirecekler. Aslında bu karnede burukluk taşıyan öğrencilerimizin aileleri bu karneleri aslında öğrencilerimizin başarısı olarak görmemeli. Çünkü bu karnedeki notların sadece öğrencilerimizin değil, kendilerinin de bir nevi değerlendirmesi, kendilerine verilen bir not olarak görmeliler. Karnede aldığı notlara yönelik çocuklarımıza herhangi bir baskı, kötü herhangi bir söz söylenmemeli. Onlarla yaz dönemi için hani nerede eksik yaptıklarını, çocuklarının nerede eksik olduklarını birlikte keşfetmeliler. Ve bu eksikliklere yönelik yeni strateji geliştirmeliler. Mesela eksik olduğu dersleri birlikte tespit edip bu derslere yönelik birlikte çalışma planlayabilirler. Aynı zamanda tabii sürekli çocuğumuzu yaz dönemi çalıştırmak da doğru bir şeydir. Çünkü tatil dönemidir yaz dönemi. Tatilde herkes dinlenmeli, çocuklarımız da dinlenmeli. Aileler için de aslında çok büyük bir fırsat, çocuklarla iletişimlerini geliştirmeliler bu yaz tatil döneminde. Ve aslında aldıkları notlar ailenin çocuklarına olan ilgisini de göstermekte. Mesela çocuğumuzla ne kadar çok ilgilenirsek, derslerine ne kadar çok destek olabilirsek çocuğumuzun notlarının o kadar çok yüksek olduğu gösterilmiş. Bu yüzden alınan notlarda aslında kendi payımız da var. Kendi ailelerin kendi payları da var. Bunların farkına varmaları gerekiyor ailelerin. Kötü not gelirse ailelerimiz çocuğuyla konuşmalı. Her şey sadece not değil aslında hani çocuğumuz için. O tek bütün başarısının tek kriteri notları, dersleri değil. Çocuğumuzun başarılı olduğu bir sürü alan vardır. Özellikle başarılı olduğu alanlarda desteklemeliyiz. Bu konularda konuşmalıyız. Çocuğumuzun yanında olduğunu göstermeliyiz. Ve çocuğumuzun yetenekli olduğu alanları, başarılı olduğu alanları keşfedip bunlara yönelik uygulamalar yapmalıyız. Bazı çocuklarımız resimde iyidir, bazı çocuklarımız müzikte iyidir. Bunlara yönelik yaz tatilini mutlaka değerlendirmeliler ve çocuklarımızın rahat bir yaz dönemi hazırlayıp gelecek sezona, gelecek eğitim dönemine daha rahat bir hazırlanmalarını sağlamalılar aileler. Çocuğumuzun cesaretini kırmayalım. Onları tembel, başarısız olarak nitelendirmeyelim ve onlara sevgi gösterelim. Bu tarz yaklaşımlarla bir sonraki dönemlerinde daha çok başarı sağlayacaklarını düşünüyoruz.